Dostlar selam, nasılsınız? Ben Rümeysa. Instagram ve TikTok'ta da roguetern adıyla içerik üreticiliği yapıyorum. Ve bugün sizinle Ebedi Rekabet'in ilk yarısını yorumlamaya geldim. Ebedi Rekabet'in kutulu seti içinde Instagram'da yakında bir çekiliş başlatacağım. O çekilişe de lütfen katılmak için beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'da aydan aya çekilişler yapıyoruz. Sizi de Instagram'da görmeyi çok isterim. Şimdi bu kitap hakkında söylemek isteyeceğim ilk şey, hakikaten akıcı bir kitap. Zannedersem ben kitabın 25. sayfasında kitabın içine girmiştim ki ben kitapları ilk 50-100 sayfadan önce kolay kolay girebilen bir insan değilim. Hakkında tabii ki biraz olumlu, biraz da olumsuz eleştirilerim olacak ama overall bakarsak, bütünüyle bakarsak kitap şu anda ilk 200 sayfası itibariyle benim için en az 5 üzerinden 4'lük bir kitap. Size bunun garantisini verebilirim. Şimdi ilk 200 sayfa hakkında konuşuyorum. Şimdi kitabın 25. sayfasında konu açılıyor ve siz aslında karakterler arasındaki dinamikleri çok daha iyi anlamaya başlıyorsunuz. O nedenle kitabın konusu hakkında size çok fazla şey söylemek istemiyorum. Bence kendiniz o şaşırma anını yaşasanız çok daha iyi. Ama genel olarak kitap hakkındaki olumlu ve olumsuz eleştirilerime şimdilik gelecek olursak şundan bahsetmek istiyorum ki kitabımız fantastik bir evrende geçiyor ve bu fantastik evrende bir savaş söz konusu. Bizim iki ana karakterimiz de, kız ve erkek ana karakterlerimiz de bu savaş esnasında gazetecilik yapan, hatta zannedersem ülkenin ya da bölgenin en güçlü gazetelerinden birinde gazetecilik yapan ve buradaki pozisyonu almaya çalışan iki kişiler, bu nedenle de rakipler aslında. Hikaye hakkında söylemek istediğim ilk şey, evrenin bize verilişini de evreni de gerçekten çok beğendim. Çünkü biz hikayeye cumburlop dalıyoruz, karakterlerin gözünden dalıyoruz. Dolayısıyla da bu tanrıların savaşı, savaşta olan şeyler karakterler için ne kadar normalse hikayenin girişinde de bizim için o kadar normal. Ve biz evren hakkında, bu fantastik dünya, bu oluşturulan mitoloji hakkında yavaş yavaş karakterlerle beraber bir şeyler öğreniyoruz. Ben hikayelerde direkt olarak bilgi bombardımanına tutulup sonrasında o evrenin içine girmek için kendim mücadele vermeyi sevmiyorum. Bu şekilde bir karakterle beraber evrene girip sonrasında o evreni karakterle beraber karakterin hayatını anlayarak kavramak benim için çok daha iyi bir süreç oluyor. Algılama sürecini ben böyle geçirmeyi seviyorum. Dolayısıyla da bu kitabın evreni anlatış tarzı ve yazış tarzı, üslubu beni gerçekten tuttu yani. Benim için gerçekten iyi bir yazım tarzı. Aynı şekilde savaşın fantastik boyutunun savaş muhabirleri, savaş hakkında yazan insanlar ve gazete kesitleri aracılığıyla böyle parça pinçik verilmesini de çok beğendim. Dediğim gibi çünkü ben hikayenin bu şekilde fluid akmasını her zaman daha çok benimsemişimdir. Kitaba girmem de dediğim gibi çok kısa sürdü. Yaklaşık 25. sayfada kitabın içindeydim ve aslında bir süredir kitap okuyamadığım için bu final haftasından, yoğunluktan, sürekli bir iş harekatı içerisinde olmamdan ötürü kitap okumaya çok fazla zaman ayırabileceğim bir durumda değildim. Dolayısıyla ne yapmam gerekiyor diye düşündüm. Çünkü bu kitabı okumam da gerekiyor. Sizinle bunu yorumlamam gerekiyor. Aynı zamanda bu kitap bana PR olarak gönderildi. Dolayısıyla bu aslında benim işimin bir parçası. Yanıma bir sayaç açtım. Bu sayaç sayesinde de bir saatte en azından ne kadar sayfa okuyabildiğimi de kendim gözlemlemiş bulundum.
Ben bir saatte yaklaşık 90-100 sayfa arasında okuyabiliyormuşum. Dolayısıyla eğer kitap okumakta zorlanıyorsanız, Reading Slump'ın içindeyseniz bir sayaç alın, koyun, telefonunuzu bir yere fırlatın ve sonrasında hikayenin içerisine dalın. Ebedi rekabet söz konusu olduğunda da muhtemelen kitap zaten sizi içine çekecektir. Spoilersız bir şekilde kitabı anlatmak istediğim için Roman ve Iris dinamiğinde, yani bizim ana karakterlerimizin dinamiğinde neyden hoşlandığımı size çok fazla anlatamayacağım. Ama zannedersem kendi aralarındaki ilişkide Roman'ın Iris'ten daha fazla bilgi sahibi olmasını beğendim. Aynı zamanda Iris karakterini de çok beğendim. Ben böyle çilekeş kadın karakterleri seviyorum biraz. Iris'in çilekeş ve güçlü bir kadın karakter olması bir noktada benim için kitabı eksi de yazıyor. Çünkü ne zaman böyle kadın karakterler görsem aklıma direkt olarak bir isim canlanıyor ve ben kitapları o karakterin bulunduğu kitapla kıyaslamaya başlıyorum. Şimdi şöyle ki tanrılar arasındaki bir savaş olduğunu söyledim. Ancak kitabın ilk 200 sayfasında bu tanrılardan bir tanesi iyi, diğeri kötü olarak resmedilmiş ve ben bu yapılanmayı hiç sevmiyorum. Bence herhangi bir savaş anında biri iyi, biri kötü diye bir yapılanma yok yani. Ben bu structure'ı hiç sevmiyorum ve umarım hikayenin geri kalanında bir twist yeriz ve aslında iki tarafında kendilerine ait çıkarları olduğunu görürüz. Çünkü işte biri kötü, diğerlerini kandırıyor, diğeri iyi, bu kötüye karşı savaşıyor falan. Bu kadar hani savaşın gerçekliğiyle alakalı, savaşın gerçekliğini de kapsayan bir kitabın içerisinde böyle bir iyi kötü yapılanması görmek istemiyorum. Ben bu kitaba şu an muhtemelen 5 üzerinden 4 gibi bakıyorum. Bir puan kırmamın da nedeni Haçay Savaşı'nın ben de savaşı bu kadar gerçekçi anlatmasıyla beraber savaş hakkında kitaplarda çok daha büyük beklentilerim, çok daha gerçekçi yapılanmaların beklentisini kurmam. Ama kitap gerçekten çok keyifli. Bunun size sözünü verebilirim. Baskısını gerçekten inanılmaz beğendim. Olimpos Yayınları'nın çok iyi bir iş çıkardığını düşünüyorum. Zaten son zamanlarda bildiğiniz üzere Olimpos Yayınları'nın yaptığı işlerin birçoğu çok iyi. Hani gerçekten standartlarımızı dehşet yükseltmeye <laughs> başladılar kendileri. 200 sayfası hakkında demek istediklerim galiba bunlardı. Keyifle okuduğum, iyi yazıldığını düşündüğüm, güzel kurgulandığına inandığım keyifli bir yolculuk olarak ilerliyor şu anda kitap. Dediğim gibi şu anda favorilerime girebileceğini düşünmüyorum ama okuduğum için çok mutlu olacağım ve eminim ki devam kitabını bayağı bir hararetle bekleyeceğim ve bir sürede düşüneceğim kitaplardan biri olmaya hak kazandığına inanıyorum. Umarım kitabın geri kalan 200 sayfasında kitap kendini daha da arşa çıkartır. Şu anda beğendiğimden çok daha fazla beğenirim ve böyle 5'te 5'lik, 5'te 5 yıldızlık bir kitap olarak devam eder. Çünkü o potansiyeli de var kitabın, yani onu da söyleyebilirim. Şu an çok daha iyi bir yere gidebileceğini de düşünüyorum hikaye. Ana karakterler arasındaki dinamiği çok beğendiğimi de eklemek istiyorum. Çünkü tatlılar. Ama ne açıdan tatlılar?
Bu iki karakterimiz arasında bir rekabet varken aynı zamanda bir sınıf çatışması da söz konusu. Ve ben bu sınıf çatışmasını ana karakterlerin anlatısında gereğince gördüğümüzü düşünüyorum. Ama 200'lü sayfalara doğru sınıf çatışmasını gördüğümüz başka bir yer var. Bir dostluk dinamiğinde biz bu çatışmayı görüyoruz. Ama hiç çatışmıyorlar ve hani direkt bir kabullenme söz konusu. Hiç bu sınıf olaylarının hayatlarına nasıl dahil olduğunu şu an o kadar irdelenmedi. Ben bunun biraz daha irdelenmesini istiyorum açıkçası. Çünkü Iris'in anlatısında özellikle hani bir Roman POV'sinden okuyoruz, bir Roman'ın bakış açısından okuyoruz ve Iris'in bakış açısından okuyoruz gibi bir yapılanma var. Üçüncü tekilden anlatılıyor. Ama kitap kendi halinde özellikle de bir genç yetişkin romanı olarak çok iyi. Genç yetişkin romanı olarak hakikaten son zamanlarda okuduğum en iyi genç yetişkinlerden biri gibi hissediyorum. Böyle bir durum söz konusu şu anda. O halde kitabı bitirdikten sonra muhtemelen bir daha görüşmüş olacağız. Kitabı bitirdikten sonra yine spoilersız bir şekilde görüşlerimi almanız için sizi diğer klibe yönlendiriyorum. Bay bay. Kendinize çok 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 iyi bakın ve beni TikTok ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi ebedi rekabet kutulu çekiliş gelecek. Gelecek. Mühim.
Dostlar selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bu videonun içerisinde okuduğum anlardan da bir şeyler eklemeyi çok istemiştim aslında ama sesinden de anlayacağınız üzere epey hasta oldum. Ve bu videoyu da aslında kitabı bitirdikten birkaç gün sonra çekiyorum. Kitap hakkındaki fikirlerimi aslında hemen toparlayabilsem de sesimin çıkması biraz çok uzun sürdü. Şu anda da eğer ki sesimde bir sıkıntı varsa lütfen kusura bakmayın. Lütfen bu videodaki sıkıntıların o nedenle de kusuruna bakmayın. Hastalıktan yeni yeni iyileşmeye çalışıyorum. Editte de zaten <laughs> kendime epeyce kızacağım. Ebedi Rekabet'i birkaç gün öncesinde bitirdim ve Ebedi Rekabet hakkında söylemek istediğim ilk şey kitabın dizgisinin ne kadar güzel olduğundan bahsettim mi emin değilim. Fakat kitabın dizgisi gerçekten çok güzel ve Olimpos Yayınlarını bize bu şekilde okunabilir <laughs> kitaplar sundukları için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çünkü Ebedi Rekabet'i bitirdikten sonra elime birkaç tane kitap alma fırsatı buldum. Yani hangi kitabı okusam diye bakıyordum ve kitapların içlerine baktığımda yani delirecektim az kalsın. Çünkü ya puntoları çok kötü ya böyle satırlar arasındaki boşluk çok az. Kitap okunabilir bir formatta değil ve bu bana gerçekten çok ilginç geldi. Çünkü dizginin bu kadar iyi olduğunu farkında değildim. Olimpos Yayınları'nın diğer dizgilerine baktım. Şu anda da aynı şekilde Olimpos Yayınları'ndan çıkmış Tanrı Katili'ni okuyorum. Dizgiler inanılmaz okunabilir. Gerekli satır aralığı bırakılmış. Gerekli boşluklar var işte sayfaların kenarında vesaire. Dolayısıyla da kitap gerçekten çok okunabilir bir formatta hazırlandığı için teşekkür ediyorum. Öncelikle ilk söylemek istediğim şey bu kesinlikle kitap hakkında. Çok büyük bir nimetmiş bu, bunu fark ettim. Kitabı bitirdikten sonra temel olarak söylemek istediğim şey şu: kitabı gerçekten beğendim ve genç yetişkin türünde de güzel bir kitap olduğuna inanıyorum. Ama ve lakin kitabın gerçekten genç yetişkin türünde iyi bir kitap olduğuna inansam dahi kitaba 5 üzerinden zannedersem 3,5 gibi bir puan vereceğim. Fakat bu 3,5 4'e 3'ten çok daha yakın. Size onu söyleyeyim. 3,75 falan gibi de düşünebiliriz.
Ama bu kitap hakkında söyleyeceğim kötü eleştirilerin neredeyse hiçbiri kitap özelinde değil, benim beklentilerim üzerinden olacak. Fakat yine de size şunu söylemek istiyorum. Bu kitap iyi bir kitap. Genç yetişkin seviyorsanız özellikle bu kitabı almanızı tavsiye ederim. Öncelikle kitap hakkında söylemek istediğim ilk şey, dediğim gibi bu fantastik bir savaş romantizmi kitabı ve bu mor renklerden ötürü çok çağdaş gibi hissettirse bile aslında Birinci Dünya Savaşı'ndan ve zannedersem İkinci Dünya Savaşı'ndan, ama bana daha çok Birinci Dünya Savaşı gibi geldi, fazlasıyla esinlenmelerde bulundurulmuş bir kitap. Dolayısıyla da bana aslında kitabın, bana Atonement diye bir film var. O filmin enerjisini inanılmaz derecede fazla verdi. Kahverengi yeşil enerjilerinde bir kitap olduğuna inanıyorum ben bu kitabın. Ben kitabın bir Academic Rivals to Lovers romanı olduğunu zannediyordum. Ancak dediğim gibi bir savaş romantizmiymiş ve kitap içerisinde savaştan çok fazla esinti, savaş anları hakkında çok fazla yazı görüyoruz ve bu benim kitap hakkında beklemediğim bir şeydi. Bu beklemediğim şey benim için çok güzel bir şeydi. Çünkü ben savaş hakkındaki romanları okumayı gerçekten çok seviyorum ve beğeniyorum. Bu kitabın da savaşı ele alış biçimini gerçekten beğendim. Savaş muhabirlerinin olduğu bir kitap adına gerçekten iyi bir iş çıkartılmış. Ana karakterlerimiz arasındaki ilişkiyi de beğendim, dinamiklerini beğendim. Ancak burada şöyle bir eklentim olacak ki ana karakterlerimizin ilişkisi konusunda beğenmediğim spesifik olarak iki şey vardı. Geri kalan her şey benden geçer not aldı. Birincisi, karakterlerimizin ilişkisinin dinamiğinin çok tatlı olduğunu düşünüyorum. Ancak belli başlı noktalarda bence aralarındaki tutkuyu da hissedebiliyor olmamız gerekliydi. Ve ben bu tutkuyu hissedemedim. Bence bu da kitapla benim aramdaki bağlantıyı çok iyi sağlayamamış olan etkenlerden bir tanesiydi. Söylemek istediğim diğer şey ise diyaloglar arasında çok fazla hitap şekli bulundurduğuydu. Örneğin biri birine Iris diyor, biri birine Roman diyor, biri birine Winnow diyor, biri birine Kit diyor. Ve düzenli olarak her sayfada yaklaşık 4 kere birbirlerine Roman, Iris, Winnow, Kit şeklinde hitap ettiklerini görüyoruz. Bu beni diyaloglar açısından kitaptan çok uzaklaştırdı. Zira kitap her ne kadar duygusal yoğunluğu size verebilecek bir kitap olsa bile, çünkü savaş hakkında ve gerçekten iyi ilişki dinamiklerinin olduğu, hakikaten mektuplardan da birçok şey kendinize alabildiğiniz bir kitap. Aslında kitapla ilişkilenmekte çok büyük bir sıkıntınız olmasa bile, diyalogların da yoğunluğunu hissedebilseniz bile çok güzel bir cümlenin ardından düzenli olarak birbirlerine hitap etmeleri kitabın gerçekliğinden bence almış ve kitabın gerçekliğinden aldığı için de bir noktadan sonra her ne kadar o diyaloğun içinde bulunmak istiyor olsam da kitabın içinden kendimi çıkmış buldum ve bu kitap arasındaki etkileşimimi, iletişimimi kötü yönde etkiledi. Ama ve lakin bu da benim kitabın içerisinde o 1,5 puanı kırdığım yer değil. Dediğim gibi bu 1,5 puanı kırma sebebim tamamen kendi kişisel beklentilerimden ve savaş formatını gördüğüm zaman çok daha iyi metinler okumuş olmamdan ötürüydü. Genç yetişkin bir savaş kitabı için gerçekten kitabın elinden gelen her şeyi yaptığına inanıyorum. Ama işte benim için şöyle bir sıkıntı var ki herhangi bir kitap zaten savaş hakkındaysa benim beklentilerim direkt Haşhaş Savaşı'na kayıyor. Ama ve lakin kendisi bir yetişkin fantastik. Yetişkin fantastik olduğu için de aslında ebedi rekabetle kıyaslanmayacak türde bir metin. Çünkü çok farklı iki türde savaş anlatılarını sürdürüyorlar. Ama bu da benim lanetim işte. Ben ne zaman Bir şey görsem direkt aklıma Haşhaş Savaşı geliyor. Yani kitaptan kurtulamıyorum. Aklımın içinde ayrı bir odacığı var ve yani bir savaş diyor falan, Haşhaş Savaşı zor diye o kapıdan içeri çıkıp böyle lay lay lom diye etrafta oynamaya başlıyor. Ben size açıkçası doğruyu söyleyeyim. Bence Haşhaş Savaşı'nı okumamış olsaydım Ebedi Rekabet'ten çok daha fazla zevk alırdım. Çünkü Ebedi Rekabet'in içindeki karakter dizaynları da benim gerçekten sevdiğim türde karakter dizaynları. Ama işte Haşhaş Savaşı'nda bu karakter tasarımlarının çok daha iyi bir şekilde işlendiğini gördüğüm için benim direkt standardım orada. Çünkü ben direkt oraya fokuslandım. Düzenli olarak onu düşünüyorum. Örneğin size sevdiğim karakter tasarımını bahsedeyim. Sürekli işte bu güçlü kadın, güçlü kadın diye bahsettiğimiz kadın karakterlerden biri Iris. Ancak güçlü kadın olmasının nedeni fiziksel olarak gücü değil ya da çok eril, çok maskülen bir kadın olmasından değil. Fakir, sosyoekonomik olarak daha düşük bir sınıftan gelmesine rağmen etiyle kemiğiyle çalışarak ve o acının içerisinde de var olmaya çalışarak aslında kendini bir yere getirmeye çalışan çok çalışkan, azimli bir kadın karakter. Ben Iris'i gerçekten çok sevdim. Iris'in acılarını, özellikle de ilk 100 sayfa içerisindeki o fakirlikten çektiği belli başlı şeylerin acılarını derinden hissettim ve bu kadın karakterlerin bu çilekeş tavırları ve bu çilekeş hallerine rağmen devam etme istekleri, ben kitaplarda bunu görmeyi gerçekten çok seviyorum. Durmuyorlar, bırakmıyorlar, istedikleri belli şeyler var, hırs yapıyorlar. Ben hırslı kadın karakter görmeye bayılıyorum, çok seviyorum. Aynı şekilde kitabın son sahnesinde bir twist yer alıyor. Tabii ki size bu twist'i söylemeyeceğim. Bu twist de bence hikayeyi gerekli yere taşımaya çok yardım edecek, çok <laughs> emektar bir twist. Benim kelime bulmayınca gerçekten girdiğim abuk subuk tavırlara ne diyorsunuz ya? Ben kendime gülüyorum editlerken. Siz de gülüyorsanız çok mutlu olurum valla. Bu bizim emektar twistimizin yaptığı şey bence hikayeyi gerçekten bir üst noktaya taşıyacak ve benim istediğim yere de hikayenin gitmesine, beklentilerimin karşılanmasına da bence epeyce yol verecek. Ama o twist anında da Haşhaş Savaşı'nın sonlarına doğru yine bir twist bile değil, orada bir twist değil o, bir an var. Hem Ebedi Rekabet hem de Haşhaş Savaşı'nı okuduysanız bence anlayacaksınız. O karakterlerin durumu, yaptıkları hareketler, yapmak zorunda kaldıkları şeyler, o hissiyatları falan o kadar benzer hissiyatlardı ki sahne içerisindeki karakterlerin kim oldukları da aslında Haşhaş Savaşı'yla çok eşleştirilebilir bir şeydi benim için. O noktada da direkt benim kafa zaten Haşhaş Savaşı'na gitti ve her ne kadar twist'ten zevk almış olsam ve şaşırmış olsam da yine Haşhaş Savaşı'yla kıyasladığım için o twist'in sonrasında olanları yine beklentimi karşılayamadığını söyleyebilirim. Ama dediğim gibi kitap içerisinde bir genç yetişkin fantastik savaş romantizmi kitabının içerisinde çok da iyi yapılmış, çok da takdir edilesi bir iş çıkartılmış. Ben en azından böyle düşünüyorum Ebedi Rekabet hakkında. Yazım hakkında söyleyebileceğim ne var diye düşündüğüm zaman mektupların yazımını ve karakterlerin kendine ait üsluplarının olmasını gerçekten beğendim. Ve bence o üsluplar iyi de tutturulmuş üsluplardı. Kitabın kendi yazım tarzını çok beğenmiş olsam bile bence yine sonlara doğru biraz her şey oldu bittiye geldi demeyeceğim. Ama bazı şeyler çok daha hızlı yaşandı. O noktada özellikle de Iris'in ne hissettiğini çok daha derinden görmeyi beklerdim. Çünkü ilk 100 sayfada biz o belli bir şeyin olmasına kadar ki olay anında Iris'i çok iyi tanımaya odaklandıysak ve Onun duygularını, düşüncelerini ve özellikle de işte daha ilk sayfada biz abisini kaybedişini görüyoruz. Abisini savaşa yollayışını görüyoruz. Bu yasla nasıl başa çıktığını görürken hikaye içerisinde Iris'in de Roman'ın da yasla, kayıpla başa çıkma yöntemlerini biz okurken o son böyle bir 50 sayfada aynı şey duygusal yoğunluğu alamadım ve daha ziyade olaylara odaklanılmış gibi geldi bana hikaye. Ben de işte bu şekilde duygusal yoğunluğu üzerinden ilerleyen hikayelerde olaylar hızlandıkça olaylara daha fazla yük bindirilmesinden çok fazla hoşlanmıyorum. Bu eleştiriyi de eminim ki daha öncesinde daha fazla kere yaptığımı duymuşsunuzdur beni takip ediyorsanız. Çünkü bu kitapların genel olarak da çok fazla yaptığı bir şey. Üçüncü perdeye geçtikleri zaman, işte son akta doğru geçtikleri zaman her şey biraz daha hızlanmaya ve takır takır olmaya başlıyor. Ama ben biraz daha yedirilmiş hikayeleri okumayı seviyorum. En azından o noktada birazcık durmak ve o acıyı hissetmek isterdim. Düzenli olarak şuraya gittik, buraya gittik gibi olmasındansa. Bu genel olarak benim hikayelerde beğenmediğim bir şey aslında. Ebedi Rekabet de bunu yaptığı için yine oradan da bir puan kırdım. Ebedi Rekabet söz konusu olduğu zaman kitabın sevmediğim taraflarından bahsetmek bence sevdiğim taraflarından bahsetmekten çok daha kolay olacaktı. O nedenle de size eleştirilerimi verdim ve geri kalan her şeyin benim için bir tik aldığını, onaylandığını söylemekte özgürüm. Ebedi Rekabet'in kutulu seti için de Instagram'da ayrıca bir çekiliş başlatacağım. Lütfen çekilişe katılmayı ve beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın ki aylık aylık yaptığım çekilişlerden haberdar kalabilirsiniz. Hala daha fazla öneri görmek için beni TikTok hesabımdan ve daha fazla içerik görmek için beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, Ebedi Rekabet hakkındaki görüşlerinizi spoilersız bir biçimde ya da spoiler uyarısı vererek yorumlara bırakmayı unutmayın. Bir sonraki vloglarda sizce neler yapmalıyım? Aralara belki kesit koyabilirim, günlük yaptığım işlerden bir şeyler koyabilirim. Ya da en azından 2 partta değil ama 4 partta, 4 parçada videoları çekmeyi deneyebilirim. Daha kısa süreçte olmalarını mı tercih edersiniz? Lütfen bunları da yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşlerinize çok değer veriyorum ve videolarımı da bunlara göre çekmeyi istiyorum açıkçası. O halde daha fazlası için görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Salgın var. Salgın varmış yani. Ben de hasta olunca öğrendim. Salgına da inanılmaz dikkat edin. Bu arada sizi mahveder. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sizi seviyorum.
Kısacası iki savaş muhabiri hakkında ve bu savaş muhabirleri fantastik bir dünyada geçen bir savaş hakkında yazılar yazıyorlar. Yok, yalan oldu. Umarım geri kalan 200 sayfada da benzer bir, hatta daha iyi bir şey görürüz. Yapılanma demeyeceğim. Bu videoda kaç kere yapılanma dedim artık bilmiyorum ama. Roman'ı görüyoruz işte. Ekmek elden su gölden biraz yaşıyor. Kendi sıkıntıları var, kendi suçluluk duyduğu konular var. Gerçekten acılı bir hayat diyebiliriz yani. Özgür olmayan sıkıntılı bir hayat söz konusu. Ama Iris'in yaşadıkları açıyı halledemedim. Ya aşağıdan geliyor, ya yukarıdan geliyor, ya kafamın üstünde dehşet bir boşluk var.
Mesela bu bilgiyi neden verdin? Bu bilgiyi neden verdin kanka ya?